Kendinizi kalabalık bir uçakta hayalinizdeki tatil için süslemeler hazırlarken hayal edin. Ama saniyeler içinde her şey kaosa dönüşüyor. Çığlıklar, duman ve mutlak dehşet kabini dolduruyor. Basit bir kalkış olması gereken olay, İspanyol havacılık tarihinin en trajik kazalarından birine dönüştü. New York'a giden DC-10 tipi Spantax Flight 995 uçağı varış noktasına hiçbir zaman ulaşamadı. Peki neden? Acaba mekanik bir hata mı oldu, insan hatası mı, yoksa kuralları hiçe sayarak her şeyi riske atan bir pilot mu? Bugün bu felaketi inceleyip bu trajedinin önlenebilir olup olmadığını anlayacağız. Peki, Hristiyan pilotun kuralları var mı? 995 sefer sayılı uçuşa ne olduğunu anlamak için sorumlu havayolu şirketi Spantax hakkında biraz daha bilgi edinmemiz gerekiyor. 70'li ve 80'li yıllarda Spantax, charter uçuşlarda uzmanlaşmış başlıca İspanyol havayollarından biriydi. Hedef kitleniz, cennet gibi yerler arayan Avrupalı turistler. Ancak popülaritesine rağmen Spantax'ın endişe verici bir güvenilirlik kusuru da vardı. Güvenlik sicili kusursuz olmaktan uzaktı. 995 sefer sayılı uçuş Madrid Barajas Havalimanı'ndan New York'a JFK doğru hareket ediyor. Bu seyahat için seçilen uçak, uzun mesafeler için tasarlanmış geniş gövdeli bir yolcu uçağı olan McDonnell Douglas DC-10'du. Uçakta 333 yolcu ve 13 mürettebat olmak üzere toplam 346 kişi bulunuyordu. Plan basitti. Madrid'den rutin bir kalkış, direkt bir transatlantik uçuş ve ABD'ye sorunsuz bir varış. Ancak bildiğimiz gibi hiçbir şey planlandığı gibi gitmedi. Olay uçak henüz havalanmadan önce meydana geldi. Küçük uyarı işaretleri göz ardı edildi ve bu ihmalin bedeli çok ağır oldu. McDonnell Douglas DC-10 döneminin en çok tartışılan uçaklarından biriydi. Uzun menzilli, yüksek kapasiteli bir jet olarak tasarlanan uçak, dünya çapında birçok havayolu tarafından kullanıldı. Ancak güvenlik sicili endişelere yol açtı. DC-10, 1970'li yıllarda piyasaya sunulmasından bu yana birçok ölümcül kazaya karıştı. Bunların çoğu yapısal arızalar ve ciddi teknik problemlerle ilgiliydi. En sembolik örnek 1979'da American Airlines'ın 191. sefer sayılı uçuşunda yaşanan, kalkıştan kısa bir süre sonra bir motorun kanattan ayrılması ve 273 kişinin ölümüne yol açan kazaydı.
Bu kaza tasarımdaki zayıflıkları ortaya çıkardı ve uçağın ABD'de geçici olarak yere indirilmesine yol açtı. Peki DC-10 gerçekten güvensiz miydi? Kesinlikle değil. İlk yıllarında tasarımsal kusurlar barındırsa da zaman içinde pek çok çığır açıcı iyileştirme yapıldı. Ancak bu, bakımı son derece titizlikle yapılmış ve güvenlik protokollerine uyulmamış bir uçaktı. Spantax Flight 995 olayında söz konusu DC-10'un kalkıştan önce bilinen hiçbir lekesi yoktu. Ama bu mükemmel durumda olduğu anlamına gelmiyor. Aslında kritik bir sorun kendini göstermeye başlamıştı ve her şey saniyeler içinde değişecekti. Spantax DC-10'un üzerinde her şey normal görünüyordu. Yolcular yerleştirildi, mürettebat hazırlandı ve motorlar çalışır durumda. Ancak hiç kimsenin fark etmediği bir şey vardı. Kalkışı felakete dönüştürecek olan bir sorun. Uçak piste doğru ilerlerken önemli bir ayrıntı gözden kaçtı. İniş takımlarından birinin tekerleği düzgün çalışıyordu. Bu tür bir arıza önemsiz görünebilir. Ancak DC-10 gibi büyük bir uçakta iniş takımlarındaki herhangi bir düzensizlik özellikle yüksek hızlarda feci sonuçlara yol açabilir. Daha da kötüsü 995 sefer sayılı uçak aşırı sıcak bir günde havalanıyordu. Yoğun sıcak pistleri daha kaygan hale getiriyor ve güvenli bir kalkış için gereken mesafeyi artırıyor. Yani o anda yapılacak herhangi bir hata ölümcül olabilir. Ancak geri dönüşü olmayan asıl nokta uçağın pistte hızlanmaya başlamasıyla yaşandı. Motorlar maksimum hızla çalışırken ve yüzlerce tonluk yük hareket halindeyken hasarlı lastik tamamen dağıldı, enkaz etrafa dağıldı ve iletişimin istikrarı tehlikeye girdi. Kritik bir durumdu. Ve şimdi komutandan saniyenin onda biri kadar bir sürede karar vermesi istendi. Kalkışa devam mı edilmeli yoksa iptal mi edilmeli? Bundan sonra yaşanacaklar gemideki herkesin kaderini belirleyecekti. Kokpitte kaptanın maksimum yönlendirme yetkisi vardır. DC-10'un yüksek hızda seyretmesi sırasında lastik patlaması meydana geldi. Genellikle böyle bir durumda pilotların iki seçeneği vardır. Ya kalkışa devam edip havalanmama sorununu çözmek ya da hemen iptal etmek. Ancak burada bir ikilem var. V1 denilen, karar hızı olarak bilinen bir nokta var. Bu hızdan önce bir sorun yaşanırsa kalkış güvenli bir şekilde iptal edilebilir. Ancak uçak V1'i geçmişse kalkışı iptal etmek, devam etmekten daha tehlikeli olabilir. 995 sefer sayılı uçuşta ise kalkışın iptaline karar verilmesi çok geç oldu. Uçak çoktan geçmişti, pilotun frene tam güçle basması durumunda karar hızı. Sonuç? Bir dizi kaotik olay. Aşırı yüklenen iniş takımları bozulmaya başladı.
Lastikler sıcaktan ve aşırı sürtünmeden dolayı patlak kaldı. Türbinler ani bir yavaşlamaya zorlandı ve sistemlere aşırı yük bindi. Uçağın gövdesinde duman ve ateş belirdi. İşte tam bu noktada trajedi yaşanıyordu. DC-10 zamanı durduramadı ve yüksek hızla pistten çıktı, yüzlerce metre sürüklenerek çevredeki kuru zemine sert bir şekilde çarptı. Patlamalar kaydedildi ve siyah duman bulutu Madrid Barajas Havaalanı'na ulaştı. Basit bir kalkış olarak düşünülen olay, Spantax tarihindeki en ciddi kazalardan birine dönüştü. Peki pilot protokolleri doğru bir şekilde uygulasaydı bu trajedi önlenebilir miydi? 995 sefer sayılı uçağın komutanı kalkışı iptal etmeye karar verdiğinde uçak zaten kritik bir durumdaydı. Ağırlığı 250 tondan fazla olan DC-10 yüksek hızda seyrediyordu ve çok kısa bir alanda durması gerekiyordu. Sorun, pist güvenli bir şekilde fren yapmak için yeterince uzun değildi. Frenlerin sonuna kadar çalışması ve lastiklerin patlaması sonucu uçak kontrolden çıkmaya başladı. DC-10 saniyeler içinde pistin sonunu geçti ve kuru, engebeli bir alana girdi. Yoğun sürtünme nedeniyle motorlar alev aldı ve alevler önce gövdeye ulaştı. Kabinin içinde yolcuları umutsuzluk sarmıştı. Çığlıklar, duman ve panik. Alevlerden çıkan ısı uçağın gövdesini eritmeye başladı. Zaman daralıyordu. Kim hızla dışarı çıkmayı başarırsa bir şansı olacaktı. Ama çoğu kişi için durum çoktan ölümcül hale gelmişti. DC-10 pistten çeyrek milden fazla uzaklaştıktan sonra nihayet durdu. Ancak en kötüsü henüz gelmemişti. Alevler hızla yayıldı ve tahliye zamanla yarışa dönüştü. Spantax'ın 995 sefer sayılı uçağı alevler içindeydi ve zaman yolcuların en büyük düşmanıydı. Pistten çıkışın etkisi herkes için ölümcül olmasa da gövdeyi saran yangın hayatın her saniyesini riske attı. Madrid Barajas Havalimanı acil müdahale ekipleri olaya hızlı bir şekilde müdahale etti ancak durum çok kötüydü. Zehirli duman görüşü zorlaştırıyordu ve uçağın bazı kısımları çökmeye başlamıştı. Birçok yolcu için acil çıkışlar tek umuttu. Ancak hepsi çalışmıyordu. Gemide bulunan 346 kişiden 50'si zamanında dışarı çıkamayarak hayatını kaybetti. Çoğu duman zehirlenmesi ve yanıklar nedeniyle. Kurtulanlar umutsuzluk dolu sahneleri anlatıyor. Koltuklar arasında sıkışan insanlar, yardım çığlıkları ve alevlerden kaçmak için çılgınca bir yarış. İtfaiye yangını kontrol altına almayı başardı ancak DC-10'un gövdesi neredeyse tamamen yok olmuştu.
Kaza, İspanyol havacılık sektörü için büyük bir şok etkisi yarattı ve tam olarak neyin yanlış gittiğini anlamak için kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. Ancak kritik bir sorunun cevabı gerekiyor. Bu sadece bir kaza mıydı yoksa ihmal mi söz konusuydu? 995 sefer sayılı uçuşun bıraktığı yıkım izlerinin ardından havacılık yetkilileri o gün gerçekte ne yaşandığını anlamak için kapsamlı bir soruşturma başlattı. Uzmanlar DC-10'un enkazını inceledi, kurtulanlarla görüştü ve en önemlisi kokpitte verilen kararları inceledi. Soruşturmanın temel bulguları: kalkıştan önce lastik patlaması, enkazın analizi, hızlanma sırasında ana iniş takımı lastiklerinden birinin patladığını doğruladı. Bu durum uçağın gövdesine ve motorlarına, enkaz parçalarının fırlamasına ve durumun daha da kötüleşmesine neden oldu. Pilotun karar hatası raporda, kaptanın kalkışı V1 hızından sonra iptal etmeye çalıştığı, bu noktada iptal etmenin uçuşa devam etmekten daha tehlikeli hale geldiği belirtildi. Bu karar ölümcül oldu. Uçağın frenleri ve kontrol sistemi felaketi önleyemedi. Çevresel faktörler, Madrid'deki sıcak hava pistin tutunmasını zorlaştırdı ve güvenli bir kalkış için gereken mesafeyi artırdı. Önleyici bakım eksikliği, lastiklerin durumunun ideal olmadığı tespit edildi. Daha yakından incelendiğinde daha önceden var olan küçük hasarların tespit edilebileceği belirtildi. Sonuç açıktı. Pilot protokolleri doğru bir şekilde uygulasaydı ve uçağın bakımı daha titiz yapılsaydı kaza önlenebilirdi. Peki bu felaket havacılığın geleceğini nasıl etkiledi? Spantax Flight 995 felaketi havacılık açısından önemli dersler vermiş, ticari uçak operasyonları ve güvenliğinde önemli değişikliklere yol açmıştır. Kaza sonrası başlıca değişiklikler: kalkış karar prosedürlerinin gözden geçirilmesi, dava ve bir hız kuralının önemini bir kez daha vurguladı. Dünya çapında pilotlar bu kritik zamanda karar alma konusunda daha sıkı eğitimler almaya başladılar. Uçak lastiklerinin daha sıkı denetlenmesi, kaza basit bir lastik hasarının nasıl bir felakete yol açabileceğini vurguladı. Daha sonra havacılık otoriteleri her uçuştan önce özel lastik aşınma kontrolleri de dahil olmak üzere daha güncel denetimler talep etmeye başladı. Havaalanı frenleme ve pist sistemlerinde iyileştirmeler. Bazı pistler artık kalkış iptalleri sırasında kayma riskini azaltan yüksek tutunma özellikli malzemelerle donatılıyor. Ayrıca yeni nesil uçaklarda daha gelişmiş fren sistemleri kullanılmaya başlandı. Tahliye eğitimlerinde takviye 995 sefer sayılı uçuş, acil durumlarda her saniyenin önemli olduğunu gösterdi.
Bu daha gerçekçi tahliye simülasyonlarının yapılmasını sağlayarak mürettebatın ve yolcuların aşırı durumlara daha iyi hazırlanmasını sağladı. Felaket trajik olsa da olumlu bir miras bıraktı. Havacılığın daha güvenli hale gelmesine yardımcı oldu. Ama son bir soru kaldı. Pilot gerçekten endişeli miydi? Yoksa sadece suçlamaların kurbanı mıydı? Spantax Flight 995 felaketi havacılıktaki en karmaşık sorulardan birini gündeme getirdi. Bir pilot bir kazadan ne ölçüde sorumlu tutulabilir? Soruşturmacılar komutanın V1 hızından sonra kalkışı iptal etme kararının ölümcül bir hata olduğu sonucuna vardı. Teknik olarak doğru prosedür kalkışa devam etmek, uçağı havada sabitlemek ve acil iniş için geri dönmektir. Ancak kabindeki kaos ve iniş takımlarındaki felaketle karşı karşıya kalan pilot aşırı baskı altında hareket etti ve o an için kendi anlayışına göre en iyi seçenek gibi görünen bir karar aldı. Öte yandan lastik arızası ve bakım eksikliği de belirleyici faktörler arasındaydı. Eğer bir havayolu daha sıkı denetimler yapsaydı, uçak piste girmeden önce bu sorun önlenebilirdi. Peki Hristiyan pilotun kuralları ne? Teknik olarak evet. Ama tehlikeli olan tek kişi o değildi. Kaza, insan hatası, mekanik arızalar ve saniyenin onda biri kadar bir sürede alınan kararların bir araya gelmesi sonucu meydana geldi. 995 sefer sayılı uçuş, havacılık emniyetinin tek bir faktöre değil, mükemmel bir şekilde birlikte çalışması gereken bir dizi unsura bağlı olduğunun klasik bir örneğidir. Sonuç olarak bu trajedi havacılık sektörünün tamamı için bir uyarı niteliğinde olmuş ve bu tür hataların bir daha yaşanmaması için sıkı prosedürlerin ve yoğun eğitimlerin önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Ve şimdi sizin fikrinizi öğrenmek istiyorum. Sizce pilot bu açıklamalarında elinden geleni yaptı mı yoksa riske girerek protokolü takip mi etmeliydi? Yorumunuzu bırakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir sonraki havacılık hikayelerini kaçırmamak için zili aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki uçuşta görüşmek üzere.